Dear guests, our event will start shortly. Please proceed to the event hall.
Çocuklarınız sizin çocuklarınız değildir diyor Halil Cibran. Yanımızdadırlar ama bize ait değiller.
Sınırsız Dünyada Koruyucu Sınırlar temalı altıncı Ebeveynlik Kongresi'ne hoş geldiniz.
Çocukların ebeveynlerinden daha farklı bir dünyada yaşayacaklarının öngörülmesi ve değişen dünya düzeninde onların bir takım yeni becerilere ve yeni dünya düzenine adapte olabilmelerini sağlayabilmek amacıyla ebeveynlik kongreleri düzenlemeye ihtiyaç duyduk.
Yani ebeveynlik yolculuğu meşakkatli bir yolculuk. Ama o yolculukta okulun desteğini hissetmek önemli bizim için. O yüzden meraktan geldik.
Beni en çok etkileyen Şenol Hoca'nın şu akarsu örneğiydi. Akarsu doğal sınırları içerisinde ilerliyor. Bir derinlik kazanıyor, bir debisi var, bir gücü var. Ama o sınırlar olmazsa da bir bataklığa dönüşüyor.
Sınırlar benim zihnimde her defasında bir parantez içerisine almaya gayret ediyorum. Ben kendi sunumum içerisinde olabildiğince sınırları oluştururken nasıl bir söyleşinin içerisinde, nasıl bir ilişkinin içerisinde oluşturabiliriz? Onun altını çizmeye gayret ettim.
En iyi baba kimdir diyor. Çocuğun annesini en fazla seven.